Aslında çağımızın en büyük sıkıntılarından biri uykusuzluk hocam. Tansiyonu tetikler mi?
Tetikler tabii ki. Yani iyi bir uyku uyumadığınız gece ertesi gün tansiyonunuz daha kolay yükselebilir. Hatta siz iyi uyuduğunuzu zannedebilirsiniz ama çok horlamışsanız sabaha kadar, uyku apnesi atakları yaşamışsanız sabaha kadar, yani emme basma tromba gibi böyle oksijenin beyninize gitmediği dönemler sık sık oluşmuşsa gece boyunca, ertesi güne sabah yüksek bir tansiyonla uyanma ihtimaliniz çok yüksek.
Şimdi konuşuyoruz ya programımızda senolitik ilaçlar ömrü nasıl uzatabiliyor?
Apayrı bir konu. Şöyle, insan ömrünü uzatmaktan ziyade insan ömrünü sağlıklı bir şekilde tamamlamaya hizmet eden tıp alanı senolitik tıp. Benim de çok büyük ilgi duyduğum ve çok büyük yani içinde olduğum bir alan daha Türkçesi.
Senolitik tıp. Evet.
Şöyle bir şey, bizi yaşlanma sürecinde bizi hızlı yaşlandıran, yaşlanma kalitemizi düşüren, hasta ederek yaşlandıran pek çok faktör var. Bu faktörlerden birisi de içimizde yaşayan zombi hücreler, zombiler. Yani bizim vücudumuzdaki hücrelerin doğarken, yani hücre bölünmesi esnasında, DNA bölünmesi esnasında apoptoza ayarlanmışlardır. Yani her hücre ne kadar yaşayacağını ve ne kadar ömrünü sonlandıracağını bilir.
Hepimizde var bu zombi hücre değil mi?
Hepimizde var. Ya ama hücrelerimiz farklı yaşam süresine sahip. Yani senin de benim de kanımdaki kırmızı kan hücreleri, eritrositler 120 gün yaşıyor. Ama kemik iliğinde yapılan hücre, trombositler 3-4 gün yaşıyor, pıhtı hücreleri. Savaşçı lökosit hücreleri 8-9 gün yaşıyor ve kaybolup gidiyorlar. Ama bunların bazıları ben ölmeyeceğim arkadaş diyor. Yani apoptoza karşı geliyor. Bu ölmeyi reddeden ama üretmeyen, sadece tüketen, sadece tüketmekle de kalmayıp vücuda bir takım toksik maddeler salgılayan, iltihaplandıran maddeler salgılayan bu hücrelere zombi hücreler diyoruz. Bunlar genç hücreleri de zehirliyorlar. Genç hücrelerin de ahlakını bozuyorlar.
Zehirliyorlar, yayıyorlar.
Genç hücrelerin de çalışma kapasitelerini düşürüyorlar. Genç hücrelerin üretim kapasitelerini azaltıyorlar. Bu nedenle ne kadar çok zombin varsa o kadar erken ve o kadar kötü yaşlanıyorsunuz. Yakında yapılan bir araştırmayı ben size özetlersem daha iyi anlarsınız.
Buyurun.
İki tane fare, birisi genç, birisi yaşlı. Bu iki farenin derilerini soyup birleştirdi bir araştırmacı. Bir süre onları besledi, yaşattı laboratuvar şartlarında. Gördü ki genç fare yaşlanmaya, yaşlı fare gençleşmeye başladı.
Gençleşmeye başladı.
Evet, yani siz zombi hücreleriniz fazlaysa onların ürettiği bir takım toksik maddeler nedeniyle daha çok hızlı ve daha çok kötü yaşlanırsınız. Dolayısıyla zombi azaltıcı tedaviler moleküller bugün ilaç endüstrisinin en önemli ve en ciddi hedefleri arasında. Çoğumuzun kulaktan duyma kullandığı metformin isimli diyabet veyahut da insülin direnci ilacı aslında aynı zamanda bir antizombi madde. Metformin. İşte antizombi maddelerin çoğu sevgili Nefise doğada var.
Metformin.
Yani çevrenizde antizombi madde çok fazla. Yeter ki bilin, çalıştırın.
Hangileri bunlar?
Mesela çilekteki fisetin olağanüstü bir zombi öldürücü ilaç, doğal ilaç.
Bir yandan da hormon var diye vermeyeyim diyorum çocuğuma.
Niye verme? Ya hormon olmayanını ver. Bir. İki, ve bravo.
Doğalını bulmak lazım değil mi? Evet.
İki, yani tavşana küsüp dağa gitmekten vazgeçme.
Doğru, haklısınız. Evet.
Dağda başka çok güzel şeyler var.
Onu bulmak mesele.
İki, fisetin dışında kurkumin, zerdeçaldaki kurkumin. Olağanüstü bir antizombi madde. Başka ne var? Elmadaki, soğandaki kuersetin. Muazzam, olağanüstü bir antizombi madde.
Hep senolitik.
Hepsi bunlar senolitik. Ve zaten senolitik tıbbın şu anda elindeki ana maddeler kurkumin, kuersetin, fisetin, bir de resveratrol. Yani pterosilvenler, resveratrol nerede vardı?
Resveratrol.
Üzüm.
Nerede var?
Üzümün yaprağında var. Onun için asma yaprağı çok şifalı bir şey. Üzümün kendisinde var, üzümün çekirdeğinde var, üzümün suyunda var vesaire. Yani söylemek istediğim şey şu. Önümüzdeki dönem tıp artık bizi yeni ve vücudun bilmediği ilaçlarla iyileştirmek ya da sağlıklı tutmak, ki önceliğimiz sağlıklı tutmak yerine doğada zaten mevcut olan bizim için doğaya Rabbimiz tarafından yerleştirdiğim kesin olan bir takım maddeleri bulup onları size kazandırmak.
Tabii.
Mesela resveratrolün formülü çözüldü, sirtuin genlerini aktive ettiği anlaşıldığı zaman acaba bu resveratrolden daha etkili bir şey var mı?
Var mı?
Molekül araştırması yapılırken bakıldı ki fisetinle çok benziyor. İkiz gibiler. Fisetin çok daha etkili. Dolayısıyla fisetin nerede var? Çilekte var, bulundu. Dolayısıyla biz doğada bize yarayan mucizeleri buldukça daha iyi yaşayacağız, daha hassaslanacağız ve daha sağlıklı kalacağız.
İşte bilinçli olup bunları doğru şekilde tüketebilmek esas önemli olan. Hamile ve emzirenler botoks yaptırabilir mi hocam?
Ben botoks meselesinde çok böyle bir böyle pozisyon almaktan çekiniyorum. Yani botoks bir toksin. Bir toksin.
Evet. Botulium değil mi maddesi?
Botulismus. Evet, botulismus toksini.
Botismus, evet.
Ama bu toksinin düşük miktarı, doğru miktarı sadece güzelleşmek, kırışıklıklar gidermek için değil, tikleri önlemek için, boyun kasılmalarını önlemek için, migren tedavisi için, diş böyle gece bruksizm yani aşırı diş sıkmanız, diş gıcırdatmanız için de kullanılabiliyor.
Migrende de kullanılıyor galiba.
Ama burada mesele bence yine hormezis'e geliyor. Yani Doz cevap meselesi. Bir şey ilaç yapan da zehir yapan da dozdur. Bu çok önemli.
Dozu.
Bu 1400'lü yıllarda Paracelsus isimli ünlü bir hekimin sözüdür. Bir şeyi ilaç yapan dozdur. Yani suyu fazla içerseniz su zehirlenmesine maruz kalırsınız. Suyu az içerseniz hasta olursunuz. Şekersiz kalırsanız beyniniz istop eder, çalışmaz. Ama şekeri fazla verirseniz beyne, beyin Alzheimer'a doğru yolculuğa çıkar.
Yağ da öyle.
Hepsi aynı şey, doz.
Değil mi?
Burada önemli olan botoksta da doz meselesi. Hamilelere veya emzirenlere botoks yapılır mı? Ben olsam yapmayın derim. Ama bu cevabı benim vermem pek doğru olmayabilir.
Evet hocam, sizden de bir duymak istedim. Melatonin, aslında hep konuşuyoruz melatonini. Düzeyini artırmak için neler yapılabilir?
Yani kendi melatoninini kendin üret kampanyası açmak istiyorsanız tabii ki önce vücuda melatoninin ham maddesini vermeniz lazım.
Uykusuzluk problemine dair. Nedir bu ham madde?
Melatonin bir molekül. Bu molekülün üretebilmesi için vücut triptofan amino asitine ihtiyaç duyuyor. Triptofan adı.
Triptofan.
Triptofan. Bu triptofanı önce 5-hidroksitriptofana çeviriyor. Sonra serotonine çeviriyor mutluluk hormonuna.
Evet.
Oradan melatonin üretiyor. O zaman aynı zamanda mutluluğa da ihtiyacınız var.
Tabii.
Serotonine ihtiyacınız var. Mutsuzsanız iyi uyuyamazsınız. İyi uyusanız bile iyi uyuduğunuzu zannedersiniz ama ertesi gün kafanızı toplayamazsınız. Dolayısıyla birincisi tabii beslenmeniz. Yani akşam kabak çekirdeği yerseniz bol triptofan var. Muz yerseniz bol triptofan var. Birazcık triptofan zengin bir parça yoğurt yerseniz, birazcık ayran içerseniz bol triptofan var. Uykunuz biraz daha derinleşir. Bunu zaten herkes biliyor.
Evet.
Onun için bunları yapıyorsunuz. Ama bunları ne yaptığınızı anneanneniz size öğrettiği için biliyorsunuz. Bilim bunu son 50-100 yılda triptofanı bularak net olarak ortaya koydu. Peki yeter mi hocam? Hayır. Çünkü bu ham maddeyi verdiğiniz fabrikanın doğru çalışabilmesi için karanlığa ihtiyacı var. Işıktan hoşlanmıyor. Özellikle gece saatlerinde en çok hoşlanmadığı ışıktan mavi ışık.
Mavi ışık.
Mavi ışık. Yani onun için işte tabletlere, e-postalara, cep telefonlarına bakarsanız melatonin üretiminiz azalıyor.
En büyük bağımlılık.
Melatonin üretimini artırabilmek için daha derin uykulara dalıyor olmanız lazım. Onun için çok yorulmanız lazım gündüz. Ne kadar çok egzersiz yaparsanız o kadar derin uyumanızın sebebi daha çok melatonin üretmeniz. Yani bir sabah sohbetinde bir gazeteci hanımefendi rahmetli Süleyman Bey'e sordu. Nasıl bu kadar çok çalışabiliyorsunuz bu yaşta? Dedi ki çok güzel uyurum. Nasıl bu kadar güzel uyuyabiliyorsunuz bu kadar telaşlı işin içinde? Çok yorulurum dedi. Dolayısıyla çok yorulursanız çok güzel uyursunuz, çok güzel uyursanız çok melatonin salgılarsınız.
Çok doğru.
Bunların hepsi birbirine bağlı. Sesten hoşlanmaz melatonin, gürültüden hoşlanmaz, ışıktan hoşlanmaz. Soğuk, sıcaktan hoşlanmaz. Soğuk odada uyumanız lazım.
Çok önemli o. Ve ayrıca tok karnına girdiğiniz yatakta siz uyurken karaciğeriniz çalışıyorsa melatonin bundan hoşlanmaz, üretemezsiniz.
Kaç derece olmalı?
Ortalama çok düşük aslında. Esası 18-20 derece.
Kaç? 18, ben 19 derecede uyuyorum.
22'nin üstü pek işe yaramıyor. Yani olumsuz etki yapıyor yatak odasında.
Peki karaciğer yağlanması olanlar yumurta yerse iyileşme hızı artar mı? Aslında yumurta ile ilgili yine sorularımız var.
Yani karaciğer yağlanmasından korunmada yumurta yemek diye bir tedavi şekli yok. Ama yumurtanın karaciğer yağlanması açısından etkisi minimum, hatta hemen hemen hiç yok diyebiliriz. O nedenle iyi bir besin. Yani şeker karaciğeri yağlandırır. Meyvedeki fruktoz veya meyve karaciğeri yağlandırır. Alkol toksik etkisi nedeniyle bazı ilaçlar, başta parasetamol, parol vesaire toksik etkisi nedeniyle karaciğeri yağlandırır. Ama yumurta yardımcı bile olabilir yağlanmamasına.
Yumurtanın kalbe bir etkisi var mı peki yumurtayı tüketmenin?
Yumurta tüketmenin daha önce biliyorsunuz kolesterol meselesi nedeniyle çok fazla gündeme getirilmiş.
Evet.
Hatta son birkaç gün önce bir yayın daha yaptılar. Hayır, eskisi bilgi doğru çıkıyor. Yumurtayı çok yemeyin, kolesterolünüz artıyor, kalp krizi artıyor.
Hep çıkıyor bunlar, evet.
Kesinlikle doğru değil. Hiçbir zaman hiçbir aklı başında hekim, biz bir defa bu şeyi, zokayı yuttuk.
Doğru değil.
Bir daha onu yutmayız.
Yaşadık.
Yani bunu bir defa yaşadık. Bizim önümüze bir araştırma koydular. Bu araştırma 1960'lı yıllarda yapılmıştı. Yumurtayı tüketen grupla tüketmeyen grup arasında kalp damar hastalığı açısından ciddi farklar vardı. Kolesterol bakımından ciddi farklar vardı. Ama sonra anlaşıldı ki o deneyi yapanların kullandıkları yumurta Amerikan beslenme, yanlış beslenme kültüründe Amerikalılar şampiyondur. Amerikan yanlış beslenme kültürünün sabah kahvaltılarındaki bol un eklenmiş ve kavrulmuş, kızartılmış yumurta. Bizim kültürümüzdeki yumurta değil. Haşlanmış yumurta değil. Dolayısıyla siz eğer yumurtayı yoldan çıkarmamışsanız, yakmamışsanız, daha doğrusu yani kavurmamışsanız, unu da ekleyip kavurmamışsanız, çünkü unu yaktığınız zaman biraz önce konuştuk, yakma yakarsın. Yumurtayı yumurta olmaktan çıkarırsanız yumurta sizi yakar tabii. Mesele şu, günde bir yumurta, eğer bypass ameliyatlı değilseniz, ailevi kolesterol yüksekliğiniz yoksa, kardiyoloğunuz parmak sallayıp kesinlikle dememişse belki günde bir yumurta yerine haftada 4'te, ama size birisi haftada 4'ten az yumurta ye, 3'ten az yumurta ye sana zarar veriyor derse inanmayın. Şahit olarak da beni gösterebilirsiniz.
Evet. Yine karaciğerle ilgili bir soru geliyor. Karaciğer dostu besinler nelerdir?
Yani bence karaciğerin dostlarından çok düşmanlarını bilmemizde daha fayda var. Çünkü karaciğer muazzam bir fabrika.
Düşmanları.
Öyle kolay kolay dosta falan da ihtiyacı yok. Yani kendi işini kendi gayet muazzam.
Kendini yeniliyor değil mi?
Sizin karaciğerinizin %75'ini çıkarıp bir tarafa atsınlar.
Evet.
Kalan %25 bütün fonksiyonunu üstleniyor.
Çok enteresan.
Yani muazzam bir yok.
Müthiş.
Rejenerasyon yönünden, yani kendini iyileştirme, yenileme ve kompanse etme yönünden karaciğer kadar yetenekli bir organ yok. Bu nedenle siz karaciğeri ilaçlarla tokatlamayın. Siz karaciğeri sağlığa zararlı alkolle tokatlamayın. Siz karaciğeri Besinlerin içine koyduğunuz bir takım boyalarla, koruyucularla, zararlı şeylerle tokatlamayın. Karaciğer halinden memnundur. Sizin özel bir karaciğer kürü falan yapmanıza gerek lüzum yok.
Gerek yok.
O okuduğunuz karaciğer işte kürleri, karaciğeri bilmem ne yapan ki karışımlar falan hepsi ticari. Bir takım uyanıkların ürettikleri lüzumsuz işler. Zarar verme yeter. Yani primum nihil nocere. Tıbbın temel prensibi. Önce zarar verme. Biz hep konuşurken ne bize faydalı diyoruz?
Evet.
Ama zararlı şeyleri mesela oturmak zararlı. Biz sizinle bu program boyunca 45 dakika oturuyoruz. Oysa her 20 dakikada çıkıp bir dakika biz squat yapsak seninle yani ve bunu bütün gün boyunca sürdürsek başka bir egzersiz yapmamıza ihtiyaç yok, biliyor musun? Ve kalp damar hastalığından ölüm oranlarını neredeyse 5 defa daha azaltıyoruz. Tekrarlıyorum, her 20 dakikada bir ayağa kalkıyoruz, 20 squat yapıyoruz, sonra tekrar oturuyoruz.
Evet. 20 squat.